Merhaba ve size özel hazırladığımız bu kaynak incelemesine hoş geldiniz. Bugün e, tasarım ve teknoloji dünyasında geleceğin yeteneklerini şekillendiren bir programa, Hacettepe Üniversitesi A S O birinci O S B Meslek Yüksekokulu'ndaki Endüstri Ürünleri Tasarımı Ön Lisans programına yakından bakıyoruz. Amacımız ne mi? Bu programı gerçekten farklı kılan unsurları, mezunlarına ne gibi beceriler kazandırdığını ve yani hangi kapıları araladığını anlamak. Elimizdeki kaynaklar programın eğitim felsefesinden öğrenci profiline, hatta sektörle kurduğu sağlam köprülerine kadar pek çok ilginç detay barındırıyor. Gelin birlikte bu detaylara dalalım.
Evet, başlangıçta göze çarpan önemli bir nokta var bence de. Bu program sadece güncel bilgiyi aktarmakla kalmıyor. Öğrencileri doğrudan yirmi birinci yüzyılın gerektirdiği becerilerle donatmayı hedefliyor. Yani şey, modern teknolojileri sadece kullanan değil, onlarla değer üreten profesyoneller yetiştirmek ana gaye.
Hmm, sunuluyor. Kaynaklarda ilk dikkatimi çeken müfredatın yapısı oldu. Temel tasarım ilkelerinin yanı sıra malzeme, üretim, hatta pazarlama gibi doğrudan sektöre dokunan konular da var.
Evet.
Ve şu esneklik payı ilginç geldi bana. Derslerin dörtte üçü zorunlu ama kalan yüzde yirmi beşlik kısım seçmeli. Bu da size kendi merakınız ve kariyer hedefleriniz doğrultusunda bir yol çizme imkanı veriyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu programın belki de en e, can alıcı noktalarından biri, kaynaklarda iş yeri beceri eğitimi olarak geçen kısım. Yani staj diyebiliriz ama çok daha fazlası.
Evet, o süre dikkatimi çekti.
Öğrenciler tam yüz kırk altı iş günü, yani neredeyse yedi ay boyunca bilfiil işletmelerde çalışıyor. Bakın bu süre birçok benzer programın çok ötesinde bir pratik deneyim sunuyor.
yüz kırk altı gün bayağı uzunmuş.
Evet evet, teoriyi anında pratiğe dökme ve iş dünyasının gerçeklerini birebir yaşama fırsatı bu. Kaynaklar da zaten bu yoğun saha deneyiminin birazdan konuşacağımız o yüksek istihdam oranlarında kilit rol oynadığını ima ediyor.
O zaman oraya gelmeden programa olan ilgiye de bir değinelim mi? Kontenjan yetmiş iki kişi ve doluluk oranı hep yüzde yüz, hatta yerleşme puanları da sürekli yükseliyormuş.
Hı hı.
Ama daha da ilginç olanı, kaynaklara göre programa kaydolanların yüzde yirmi beşinden fazlası daha önce başka bir üniversite programına yerleşmiş veya mezun olmuş kişiler. Bu ne anlatıyor sizce? Endüstriyel tasarımın artan cazibesi mi, yoksa bu programın özel bir çekiciliği mi var?
Bence ikisi de. Yani bir yandan endüstriyel tasarımın kendisinin sektördeki değeri artıyor, bu kesin. Belki devlet teşviklerinin de etkisi vardır.
Olabilir.
Ama öte yandan özellikle bu programa olan ilginin bu kadar yüksek olması muhtemelen mezunlarının başarı hikayeleriyle de doğrudan bağlantılı.
İşte şimdi o istihdam rakamlarına gelebiliriz isterseniz.
Evet, lütfen.
TÜİK verilerine göre bu M Y O mezunlarının iş bulma oranı yüzde seksen sekiz ile yüzde doksan dokuz arasında seyrediyor. Düşünün, Türkiye genelinde bu oran yüzde altmış dört virgül dokuz iken.
Müthiş bir fark.
Kesinlikle. Bu fark, programın sektör ihtiyaçlarına ne kadar iyi cevap verdiğinin somut bir kanıtı adeta.
Peki bu başarı sadece müfredat veya o uzun stajla açıklanabilir mi? Sanırım fiziksel ortam ve imkanlar da önemli bir faktör olmalı. Kaynaklar programın Ankara Sanayi Odası birinci O S B içinde modern bir binada yer aldığını belirtiyor.
Doğru.
Bu konum bile başlı başına bir avantaj. Sanayinin tam kalbinde eğitim almak demek bu.
Aynen öyle. Konum çok stratejik. Ve içindeki donanım da dikkat çekici. Ergonomi ve tasarım laboratuvarında üç D yazıcılar, üç D tarayıcılar gibi güncel teknolojiler öğrencilerin elinin altında.
Hmm.
Hatta şöyle ilginç bir detay var, çok hoşuma gitti. Teknik resim gibi anlaşılması bazen zor olabilen bir dersi daha somut hale getirmek için ders materyallerini üç D yazıcılarla kendileri basıyorlarmış.
Aa, harika bir yöntem.
Evet, yani teknolojiyi sadece öğretmek değil, öğretim aracı olarak da kullanmak bu. Pratik zeka.
Bu pratik ve teknoloji odaklı yaklaşım çok net. Kaynaklarda ayrıca kapsayıcılığa verilen önem de göze çarpıyor. Dezavantajlı öğrenciler için yapılan fiziksel düzenlemeler, rampalar, özel yönlendirmeler, Braille alfabeli işaretler, hatta işitme engelliler için indüksiyon döngü sistemi gibi.
Evet, bu çok değerli.
Bunlar programın sadece akademik başarıya değil, erişilebilirliğe de odaklandığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu bütüncül bir yaklaşımın parçası. Şey de önemli, sürekli iyileşme mekanizmaları da devrede. Örneğin PUKÖ döngüsü dediğimiz planla, uygula, kontrol et, önlem al yaklaşımıyla düzenli geri bildirimler toplanıp program sürekli güncelleniyor.
Anladım.
Paydaşlarla, yani sanayi kuruluşları ve mezunlarla kurulan bir danışma kurulu da var. Bu kurul, müfredatın hep güncel ve sektörle uyumlu kalmasını sağlıyor. İşte bu kurulun varlığı o yüksek istihdam oranlarının bir diğer önemli sebebi olabilir bence.
Mantıklı. Yani sadece dersler ve atölyeler değil, sürekli bir geri bildirim ve iyileştirme döngüsü işliyor. Peki ya ders dışı faaliyetler? Öğrenciler bu alanda nasıl destekleniyor? Sosyal tarafı nasıl?
Kaynaklar bu konuda da bilgi veriyor. Kariyer seminerleri düzenleniyor, fabrikalara teknik geziler yapılıyor, öğrenciler ulusal ve uluslararası tasarım yarışmalarına katılmaya teşvik ediliyor. Bayağı aktif bir ortam var anlaşılan.
Hı hı.
Hatta somut bir başarı örneği de verilmiş. Bir öğrenci susuz tarıma yönelik yenilikçi Hidrolüm isimli bir tasarımla ulusal bir yarışmada dereceye girmiş.
Çok güzel bir başarı.
Evet, bu tür başarılar hem öğrenciyi motive ediyor hem de programın pratik çıktılarının bir göstergesi oluyor tabii.
Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Hacettepe Üniversitesi'nin bu endüstri ürünleri tasarımı programı, sanayiyle iç içe geçmiş yapısı, modern teknolojik altyapısı, o sıra dışı staj imkanları, etkileyici mezun istihdam oranları ve sürekli kendini yenileyen yaklaşımıyla gerçekten öne çıkıyor. Öğrencilerini sadece bugünün değil, geleceğin tasarım ve üretim dünyasına hazırladığı çok açık görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Tüm bu veriler ve uygulamalar ışığında akla şu derin soru geliyor aslında. Acaba endüstriyel ve teknik eğitimde teorinin, pratiğin ve sektörün bu denli entegre olduğu modeller, geleceğin inovasyon ekosistemini nasıl daha etkin bir şekilde besleyebilir ve dönüştürebilir? Bu program, bu sorunun cevaplarına dair üzerinde düşünmeye değer canlı bir örnek sunuyor bize.
Gerçekten de üzerinde kafa yorulması gereken bir nokta. Bu detaylı ve keyifli inceleme için teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere.